Arkadaşlar merhaba, bugün hoş geldiniz. Bugün size muhteşem bir saklambaç oynayacağız. Benim videomu tam dört kişi izlemişti. Prenses Elif'i izliyorsanız izleyin. Çok güzel. Doğan, onun doğum videosunu izliyorum. Bugün size işte dediğim gibi saklambaç oynayacağız. Yukarı çıkıp da tabii.
Burada da oynayabiliriz mesela.
Evet, burada, burada oynayabiliriz. Burada oynayalım ya. Evet, burada oynayalım.
Bu arada ben de ışığı açayım. Her yer ışıklı olsun.
Evet.
Arkadaşlar şimdi şimdi oynamaya başlayacağız.
Işık olacak her yer yani. Ne arkadaşlar bir yere koyacağız yani.
Oynuyoruz.
Bunu bir yere koyalım yani. Etraf ışıklı olsun zaten.
Hayır, siz bana verin, ben kamerayla çekeyim böyle.
Dur.
Tamam. Arkadaşlar.
Arkadaşlar, arkadaşlar kim sayıyor acaba? Hadi.
Dur.
Kim saysın?
Ben sayayım.
Tamam.
YouTube'un sahibi sensin. Siz de saklanın beraber.
Tamam. Hadi.
Ben kamerası çekeceğim. Tamam. Tamam hadi sen say.
Hep ben sayayım. Ya da
Tamam.
ya da sen de sayabilirsin ama önce ben sayayım
Evet.
Tamam o zaman ışığı şöyle şuraya koyalım.
çünkü YouTube'un sahibi sensin.
Hadi arkadaşlar. Say.
Beşer beşer yüze kadar.
Hı hı.
Tamam. beş, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş, yüz.
Arkadaşlar ben bunu. En aşağıya git. Koş koş.
Tamam arkadaşlar, bakmamız saklanmaya hazırız. Burada bir ışık vardı ama kapandı ya. Burada bir ışık vardı ama kapandı. Bak burada. Aha ışık var orada. Orada ışık var. Evet. Ya, oradasın. Hadi. İkinizi de buldum.
Arkadaşlar YouTube'un sahibi benim. Benim şu anda çok acil bir video çekiyoruz.
YouTube'un sahibi ben.
Koronavirüs var şu anda. Evet.
Hilal, ben ikinizi de sobeledim.
YouTube'un sahibi benim. YouTube'un sahibi benim. YouTube'un sahibi. Arkadaşlar tam altı yaşındayım. Saat kaç ya?
Burası çok karanlık. Abi keşke ışığı alsaydın.
Işık var işte.
Neyse burada ışık yandı.
Evet. Saat kaç ya?
Haydi kız, burada ışık yanıyor.
Yedi.
Aşağılara koyalım.
Hay bu ışığı ben elimde taşıyayım böyle arkadaşlar.
Tamam.
Arkadaşlar.
Şimdi en önce ben Elif Asya'yı görmüştüm.
Şurada ışık var.
Elif Asya YouTube'un sahibi say.
Tamam. Arkadaşlar şimdi sayıyorum.
Nereden geliyorsan al ışıkla gel.
Tamam.
Nereye gidiyorsan elinde ışık olsun.
Hadi.
Hadi say.
Hadi. Bir, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki.
Bu kadar yeter.
Tamam. Benim arkamda.
Of, of arkadaşlar of. Dur ben bakacağım. Gördüğünüz gibi ayakkabılarım. Şurada hazır kalsınlar. Burada yok çünkü ayakkabılarım. Koyayım.
Abdullah seni gördüm.
Aha, koş, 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 koş. Abi ebeledi.
Birisi, birisi zile bastı. Benim
Hanım kamera. Sen neyin kafasını yaşıyorsun?
Ne diye çaldın lan?
e, bu zil çalmıştı burada.
<laughs> Evet. Ben orayı...
İlk önce Abdullah'a da bilemiştim arkadaşlar. Kapalı mı video?
Hayır açık.
Abi.
Arkadaşlar ben beni anlamasınlar diye şu zili çalmıştım. Hatırlarsanız. Ver ışığı. Ben ışığı.
Şimdi arkadaşlar
Şu zili çalmıştım. Ve kaçmıştık aşağı doğru.
ben sayacağım ve sekiz.
Çok tehlikeli. Ben sayacağım ben. Ben hiç saymadım.
Tamam hadi sen say.
Alın kamerayla.
La ben kamerayı alırım.
Işık bende. Tamam. Işık bende.
YouTube'un sahibi sensin, ben alırım.
Hadi. Hadi, Hadi ben sayıyorum.
Hadi say.
Tamam. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş, yüz.
Abi YouTube'un sahibi.
Neredesiniz?
Ne oldu? Tamam.